Kış güneşi.
Ay
Ankara'nın denizine girdik. Hirfanlı Barajı, Savcılı Belediyesi plajına. İlk defa gidiyoruz. Bakalım nasılmış. Yeni bir proje uygulanıyormuş.
Su berrak değil ama Ankara'nın denizi dalgasız, renksiz. Buraya bir şeyler yapıyorlar. Yani bayağı çalışma var. Her yer bayrak dolu. Kırşehir Valiliği, Kaman Belediyesi, Tanıtma Vakfı falan bir sürü kamu kurumu bir şeyler yapıyor buraya. Bir proje yapmışlar. Suya giriliyor. Bakın yüzüyorlar insanlar. Bir sorun yok. Yelken Federasyonu'nun teknesi var. Demek ki burada yelken yarışları da yapılıyor artık. E güzel o zaman. Su akar, Türk bakar derler ya. Şimdi su akıyor ama su duruyor ama Türk bakmıyor. Bak tesis yapıyor. Beğendim bak. İlerleme var. Her şeyimizi değerlendirelim. Biz ta karşı taraftan geldik. Şerefli Koçhisar Evren üzerinden. Orası tabii şöyle bir daire oluyor. Aslında buraya kestirme olarak e, Gölbaşı Bala Kaman üzerinden gelirsek şu geldiğimiz yolun yarısı kadar bir yol tutardı. Biz demek ki iki kat fazla yol geldik. Ama öğrenmiş olduk. Bir, birazdan göle girmeyi deneyeceğiz. Bakalım. Nasıl, derin mi oralar?
Boyda işte bataklık ama.
Her taraf bataklık.
Orası bataklık değil.
He.
İlerle haydi bak.
Buralar bataklıkmış ha.
Değil işte bura.
O zaman oralara gideriz.
Orası bataklık değil aday.
Ha?
Orası bataklık değil.
Ha iyi.
Bura bataklık.
Çamur gibi, yani çamur altı altı
Girilmiyor mu?
yüzmek pek sevmez bana.
Bu kadar yol yürüdük geldik.
Şöyle bu tarafa bir bakar mısın? Bu tarafta mı aynı?
Bu gölün temizlenmesi gerekiyor değil mi?
Yani bunlar ağ, ağ yosun mu belli değil. Ama bunlar yosun hep. Duruyor ama bugün niye böyle mi? Yosun tabii doğru. Evet. <clears throat> Hirfanlı Barajı'nda, göletinde, Savcılı plajındayız. Burası belediyeye ait bir plaj işletme olarak e, bir projesi var. Yapımı devam ediyor. Yukarıda tesisler inşaat halinde. Burada görülen çadırlar, burada yakın zamanda bir faaliyet yapılmış, onu gösteriyor. Yelken tekneleri gördüğünüz gibi kıyıda park edilmiş vaziyette.
Plaj olarak baktığımızda evet, kum, ince kum ama pis kum. Ee, daha çok yosunlanmış taşlık, biraz arada ufak tefek taşlar var. Ee, kıyıda hep yosunlar çıkmış kenarlara. Su yosun kokuyor, durgun su. Ee, yüz metre gidiyorsun, beline ancak ulaşıyor. Ee, buralar biraz daha berrak gibi. Şu bölge biraz mırık, bulanık. Ama burası biraz daha berrak gibi. Yine diplerde hafif yosunlar var. Ama tabii kafamı sokmadım. Çok da temiz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü nihayetinde Kızılırmak suyu. Kızılırmak'a atı, yapılan bütün atıklar bu suyun içinde de vardır diye tahmin ediyorum. Ama yüzmeye gidecek, denize gidecek imkanı olmayan sakinlerin burada suya girebileceği bir yer olması da güzel bir şey Ankara'da deniz dedikleri. Sahil çok büyük. Bakın şöyle baktığımda e, yaklaşık bir kilometre o tarafta yine sahil. Bu tarafa baktığımda yine bir, bir buçuk iki kilometre daha bir sahil şeridi gözüküyor. Tamamında deniz, e, göle girilebiliyor. Yani buraya yapılacak şey, <clears throat> eğer gerçekten vatandaşa güzel bir hizmet sunmak isteniyorsa öncelikle sahilin, şu kumların bir temizlenmesi, buraya şezlong gibi, güneşlenmek için, güneşlik gibi şeyler konulabilir. Ee, güzel bir rıhtım yapılabilir. Şöyle e, boya boya ulaşınacak da bir elli yüz metrelik bir rıhtım olabilir. Hatta rıhtım üzerinde de güneşlenme imkanı konulabilir. Tabii e, yüzmeye açıksa da bir e, sınırlama koymalar lazım. Bir e, dubalarla ayırmalar lazım. Öyle bir durum olması lazım emniyetli yüzmek için. Ee, içecek yiyecek için de herhangi bir tesis yok. E, arkalarda böyle bakıyorum üç yüz metre arkadaki tesisler olabilir herhalde, onlar için yapılıyor ama uzak. Ee, yakınlara da tesis konabilir yiyecek içecek için insanlara. Yani bir e, deniz sahili kumsalı havası yaratılabilir. O da çok zor bir şey değil. Yetkililer bu konuyu düşünmüştür herhalde. Bu proje dahilinde bir şeyler yapıyorlardır ama şu anda yapılmış bir şey göremiyorum. Sahille ilgili de herhangi bir şey göremiyorum. Orada kaldırımları, yolları yapıyorlar. E, muhtemelen orada bir sürü piknik şeyleri var. Çadı, e, Barakaları var. Onları yapacaklar. İnşallah dediğimiz gibi sahile de el atarlar. Şöyle e, insanların kendilerini deniz plajında hissetmelerini sağlarlar. Öyle olursa gayet başarılı bir çalışma olur. Yani Ankara'dan buraya gelmek yüz yüz elli kilometrelik bir yol. Dediğim gibi Kaman üzerinden. Bala, Kaman üzerinden gelin, gelinmesi en kestirme yol. Ee, ağaçlık yok bakın, her taraf kuru. Bakın şu alan, şurada gördüğünüz alan kupkuru. Yani zor bir şey değil. Buralar ağaçlandırılabilir. Güzel ağaçlar dikilebilir. Ee, yeşilin olduğu her yerde, ağacın olduğu her yerde canlılık vardır. Eğer öyle bir çalışmada yapılırsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet dostlar, bugünkü Hirfanlı Baraj Göleti gezimizde anlatacaklarım, söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Umarım kafanıza bu burasıyla ilgili bir durum şekillenmiştir. Videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone değilseniz abone olun. Sizler için buralara geliyorum. Sizler için değerlendiriyorum. Sizlere bir ön bilgi olsun diye bunları yapıyorum. Gelmek isteyenler için. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Sizlere saygılar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.